Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Bir sefer dönüşünde Peygamber aleyhisselamın eşlerinin devesinden sorumlu olan Enceşe isimli hizmetkar beyitler söyleyerek develerin hızlanmasına vesile olduğu zaman diliminde Peygamber Aleyhisselam Enceşe'ye şöyle hitap ediyor. Ey Enceşe, ağır ol, yavaş ol, kristaller için. Kristaller taşıyorsun ey Enceşe. Develeri yavaş sür. Kristaller diye hitap ettiği kadınlar, zarif yapılı. Kadınlarımız kristaller gibi oldukları için sabırlılar, vefalılar, sadakatliler. Kadınlarımız kristaller gibi oldukları için şükür sahipleri. Kadınlarımız dağ gibi, kadınlarımız engin deryalar gibi, kadınlarımız kristal yapıda oldukları için zarif, dürüst, dosdoğru, samimi. Kadınlarımız kristaller gibi oldukları için. 1920'li yıllarda fizikçi Hubble'ın keşfettiği iki fizik yasası var. Hubble yasaları. Öz itibariyle şöyle. 1. Evrende galaksiler birbirlerinden uzaklaşıyorlar. 2. Galaksiler birbirlerinden uzaklaşırlarken hızları artıyor.
İnsanlar birbirlerinden uzaklaştıkça hızlanıyorlar. Hayatı hızlı yaşıyoruz. İnsanlar birbirlerinden uzaklaştıkça, bağlar koptukça, samimiyet azaldıkça, insanlar ne zaman ki birbirlerine yaklaşırlar, bağları güçlü olur, birbirlerinin acılarından haberdar, birbirlerinin neşelerine ortak, ne zaman birbirlerine dağ gibi sırt verirler, birlikte beraber yaşayabilirlerse, hızdan azade kalırlar. Müminler haftayı cuma ile durdururlar, yavaşlatırlar. Müminler yılı Ramazan'la yavaşlatırlar ve durdururlar. Müminlerin olduğu yerde teenni, müminlerin olduğu yerde itina, kıymet, özen, şeref vardır. Müminlerin olduğu yerde. Müminler günü 5 vakit içerisinde yavaşlatırlar. Hız bizi bizden, bizi insanlardan uzaklaştırır. Hız aynı zamanda Allah'tan uzaklaşmanın bir başka ifadesidir. Ey enceşe, kristaller sürüyorsun. Kadınlar için, ümmetin şerefli kadınları için, zarif yapılı, kristal varlıklar için ağır ol, ağır sür develeri. Ne muhteşem, ne muhteşem, ne kıymetli bir trafik anayasasıdır bu. Müslümanların olduğu yerde dolmuş şoförleri, uzun yol şoförleri, taksiciler, araba kullanan herkesin örneceği mümince bir ilke. Yavaş ol, hızlanma, İnsan taşıyorsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Selam ederim güzel varlığınıza.